İzmir'deki trafikle ilgili problemin sebebi çok net, çok açık. İzmir'in bir ulaşım master planı hala yok. Bakmayın işte konuşuyorlar, değerlendirme yapıyorlar ama çıkıp İzmir'de konuştuğumuz net, somut ki çeyrek asırdır bir Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi'nden bahsediyoruz ve yasal olarak da yapılması zorunlu bir plan ama maalesef İzmir'in bir numaralı sorunu olan ulaşımla ilgili, trafikle ilgili hala bir ulaşım master planını Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediyesi ortaya koymadı. Tabii nasıl çözülür trafik? Nüfus artıyor. Şehir genişliyor. Alternatif yollar, alternatif güzergahlar açmanız lazım. E, Cumhuriyet Halk Partili ne ilçe belediyelerinin ne de Büyükşehir Belediyesi'nin de böyle bir yaklaşımı yok. Açılmış bir tane alternatif yol güzergah yok. Özellikle otoyol alternatif. İzmir biliyorsunuz metro noktasında da en maalesef yavaş belediyelerden bir tanesi. Bundan önceki Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer bir metre metro açmadan belediye başkanlığını bıraktı. Sanırım aynı şey Cemil Tugay için de gerçekleştirecek. Çünkü, çünkü bakıyoruz akış, yapılan işler. Bu noktada da bir şey yok. Ama biz Ulaştırma Bakanlığı eliyle en büyük raylı sistem yatırımını İzmir'e yaptık. yüz otuz altı kilometrelik İzban hattı. Bugün işte Selçuk'tan Aliağa'ya kadar giden bu hat kırk bir istasyonu ile birlikte Türkiye'nin en büyük ulaşım projelerinden bir tanesi. Ve burada bütün yatırımı biz yaptığımız halde İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni de biliyorsunuz işin içerisinden çektik. Bir kuruş yatırım yapmadan sadece durakların yapımına ilişkin verdikleri sözle ortaklaşa bir iş gerçekleştirmek. Amaç burada buydu. Yani beraber çalışabilme kültürünü geliştirebilmek adına yapılan bir işti. Ama hep beraber gördük. Maalesef o konuda da şu an işte bir kaçamak yol üzerindeler ki İzmir ulaşım en önemli sorun olduğu halde. İşte biz bugün Konak Tüneli, yani şehir içinde olmasa düşünebiliyor musunuz? Konak Tüneli'ni biz yaptık. İzban hattı yüz otuz altı kilometre. Selçuk'tan Aliağa'ya. Bunu biz yaptık. Bunlar olmadığını bir de düşünün, değerlendirelim. Bugün artık ulaşımla ilgili herhalde şuradan bizim bir noktaya ulaşmamız saatler alacak noktaya gelecekti. Şimdi yine yeni çevre yolu. Yine bizim bu konuda çalışmamız var. Yani biz sürekli çalışıyoruz ama bir zahmet artık Cumhuriyet Halk Partili ilçe ve Büyükşehir Belediye'de çalışsın. Hem bakanlığımızın hem de bizim izlediğimiz bir süreç var. Uzun, yoğun bir süreçti ve o sürecin sonlarına doğru gelme noktasındayız. Evet. Üzücü olan, yani büyük işte oylarla seçilen, büyük vaatlerle seçilen Cumhuriyet Halk Partili siyasetçilerin de hiçbir şey yapmaması ve yapmayla ilgili bir gayretleri de olmaması, yine umudu tek çözerse, yaparsa AK Parti yapar diye düşünüp bizden beklemedir. Bu konularda bakın bu sorunlar üç gün, beş gün, on gün değil, işte beş yıl, on yıl, yirmi beş yıl, yirmi beş yılda bu noktaya doğru geldik. İzmir çok büyük gelişime. Şimdi biz ne yaptık? İstanbul-İzmir otoyolu çok önemli bir yatırım. Şimdi biliyorsunuz Denizli'ye kadarki kısmı bitirdik. Şimdi Antalya'dan İzmir'e gelecek otoyol. Ankara-İzmir hızlı treni. Bunlar hep İzmir'i geçmişteki gibi bir ihracat limanı, biliyorsunuz çok güçlü bir ihracat limanıydı İzmir şehri. Ticaretin merkeziydi geçmişte. İşte bu yaptığımız yatırımlarla birlikte Aynı hüviyete tekrar getiriyoruz. E şimdi biz bunu yaparken, şehri geliştirirken, şehre büyük bir katma değer sağlamak için büyük gayret, özveri gösterirken maalesef Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar yan gelip yatıyorlar. Yani bunu iyi sorgulamak lazım.